Gördüğünüz resimdeki konuyu konuşuyoruz. Mansur Yavaş, Cumhuriyet Halk Partisi'nin olası adaylarından mı? Çünkü Özgür Özel iki olasılıktan bahsediyor. Bir Ekrem İmamoğlu Z planımıza kadar Cumhurbaşkanı ilan etmek üzere hareket edeceğiz diyor. Bütün kurgumuz bunun üzerine diyor ama daha sonraki açıklamasında da diyor ki olmaz olmaz. Hani bir takım sorunlar var. Kendisi şu an yolsuzluk soruşturmasından yargılanıyor. Diploma problemi var. Onun yerine daha gerçekçi bir çözüm bulabiliriz. Birini seçeriz, o Cumhurbaşkanı olur. Daha sonra dört yüz milletvekili çıkaracak kadar bir oy alırız. Ülkeyi bir daha seçime götürürüz. Az önce konuklarımız dediler ki erken seçim ekonomiyi de, zorda olan ekonomiyi daha da kötüye götürebilir diye. Ama Özgür Özel'in projesinde yani birkaç seçim, depremde oluyor ya, deprem rüzgarı diyoruz, seçim rüzgarı gibi bir süreç koyacağını söylüyor Türkiye'nin <clears throat> önüne.
Ama bir sorun var mesela ilk seçimde. Yani daha de, daha sistem değişmemiş değil mi?
Evet.
İlk seçimde bir aday koyacaklar, Cumhurbaşkanı adayı olacak.
Evet.
Bir de o da var. O sorunsalı çözmüşler mi? Yani önce önce kim Cumhurbaşkanı adayı olacak?
Nasıl yani?
Birinin olması lazım.
İşte
Özgür Özel mi, Mansur Yavaş mı?
İşte daha, bir daha seçimde değiştirince bu sefer
Tabii. Tabii.
şöyle olacak Hikmet muhtemelen değil mi?
aynısı mı kalacak?
Ya kendisi olacak. Büyük ihtimalle kendisi olacak Özgür Özel'in.
Saçmalık. Aday olacak kendisi.
Ama son aşamada koyar kendini.
Çünkü yani hayatın doğal...
Adını önce dillendirmez.
Evet, dillendirmez ama hayatın doğal akışı var.
Sonra
Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı şimdi.
Tabii.
tamam. Sonra
Diğer aday Ekrem İmamoğlu içeride. Mansur Yavaş da kendi bu, bu kadar karizma topladığında niye ona devretsin gibi bir sorun var.
Tabandan değil.
Mansur Yavaş olsa bile daha sonrasında bir seçim gerekecek yine.
sonra beş yüz e, vekille gelecekler.
Evet. Çünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet modelinde seçilmiş olacak ve çok olağanüstü yetkilerle görev başı yapacak Cumhurbaşkanı.
Sonra
Sonra bırakacak. Diyecek ki bu kadar ben aldım oyu ama bunu bırakıyorum.
hocam işte bu, bunu dinlemek için.
yüzde yetmiş aldım ama ben kendimi feda ediyorum e,
Ha, aldım ama.
Yani bu
halkım için. E, ya halkım için diyecek tabii de aslında işte Ekrem İmamoğlu için, efendim
ne güzel hikaye gibi anlatıyorsunuz ya. Yani sonra
Şimdi Melih Bey yani iki
liderlerimiz için.
bir varmış bir yok.
seçimi eş zamanlı mı yapıyorsunuz?
Hatta diyecek benim şimdi altı ok var ya, altı tane ok var ya C H P'nin ilkeleri.
Evet.
Yedinci ok da benim adımı yazın diyecek. O kadar fedakar bir adam. Yedinci ok olacak adam yazacaklar mesela Mansur Yavaş yedinci ok olacak yani böyle.
C H P'nin yedinci yok.
Tabii tarihe geçecek öyle.
Sistem değişecek.
İki seçim hocam tabii ki.
Ha ikisi şimdi yani hayır şu olabilir.
Çünkü başka türlü nasıl mümkün siz söyleyin.
Yani milletvekili seçimlerini önceden yapabilir. Anayasayı o değiştirecek. Parlamento değiştirecek. Yani Cumhurbaşkanının seçilmesi anayasayı değiştirmeyecek ki. Parlamento seçiminin erken alınması lazım onun kafasına göre.
Nasıl şimdi beraber bir dakika bu seçimi nasıl yapıyoruz?
Varsayalım ki alındı.
Önce
Önce mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hayır aday maday yok.
Önce bir aday.
Daha aday Cumhurbaşkanlığı seçim değil.
Adaysız mı?
Önce onun dediğim formüle göre yani Özgür Bey'in dediğine göre.
onun dediysi yok. Bizim sistemimiz, hükümet sistemi tamam.
Ha yok öyle biz, bizde böyle mantıksız bir şey olamaz ki zaten.
Olacak olan şu yani mantıklısı. Bir erken seçim olacak.
Ha erken ama parlamento seçimi, erken Cumhurbaşkanlığı seçimi değil onun dediği formüle göre.
Bir aday olacak.
Ya özür dilerim ama bizim şu anki mevcut sistemimiz buna izin veriyor mu bu söylenilen şeye zaten?
Ama evet gide.
Erken parlamento seçimi verir. Parlamentoda şey yaparlar, Cumhur İttifakı karar verir, erken seçime gider.
O Cumhurbaşkanı da böyle bir şey olduğunda seçime götürülmüyor mu? Ben mi yanlış biliyorum
Hayır,
Ama
arkadaşlar?
Seçim.
Cumhurbaşkanı'nın da ayrıca yetkisi var anayasaya göre.
bir dakika. Hocam, hocam şunu anlamadı. Bir dakika.
Hayır hayır bir erken seçim
Ama seçim o.
<laughs>
parlamento seçimi olacak, Cumhurbaşkanı seçimi olmayacak diye bir durum mu var?
Melih.
Yok,
Hayır Melih, bir şey, hocam,
Olabilir,
ikisi beraber oldu.
hayır.
ayrı ayrı olabilir.
Hocam şunu anlamadı. Hocam öyle değil.
Nasıl? Ben anlamadım. Bir dakika.
Adam diyor ki, bak diyor ki Biz diyor İmamoğlu tutacaklar içeride ve seçime gideceğiz diyor. Ben sana işte ben, ben, ben Melih'e onu sordum.
Hangi seçim ama işte?
Peki aday kim olacak? Orada şimdi başlıyor.
Hocam ama başka bir şey soruyor.
Hayır, ilk yetmişle geleceğiz diyor. Yani bu seçimde.
Ya dur, adaylık yok.
Üstad sen anlamamışsın, öyle demiyor işte.
Hayır.
Hayır, Cumhurbaşkanlığı
Tamam
Hocam öyle diyor.
seçimi değil, parlamento seçimi.
bakın bir daha verin. Tam Özgür Bey'in tam konuşması var mı? İki bölüm ol değildi.
yetmişle gelince değiştireceğiz diyor sonra.
E tamam işte parlamento seçimi.
İlk seçim alman lazım ama.
Tamam, parlamentoda seçimi alacak da yüzde yetmişi.
Hikmetciğim o aşamadayız zaten. Onu sor, onu diyorum ben.
Abi beş yüz.
Böyle bir...
Parlamento değişmesi lazım yani.
beş yüz vekille.
Cumhurbaşkanı değil. Ha dört yüz minimum, üç yüz altmış beş artı referandum.
Seçim yapmadan
Yok, seçim yapılacak diyor ya.
Hikmet açacağım biz izin verirsen.
o aday kim? Seçimdeki aday.
Ya adaya gerek yok.
Üstad konu şu. Bence burada bir e, yanlış yapıyoruz ya da bir hatalı bir durum var.
Hocam masal mı anlatıyoruz anlamadım.
Erken seçim olması halinde Cumhurbaşkanı'nı kapsamayacak bir erken seçim tartışması mı var?
<laughs> Olabilir. Tabii.
Bak olabilir diyor.
Parlamento seçimi erken
Olamaz ha.
Bak bak ben doğru anlamışım.
yapılacak.
Ya hayır, yasa şöyle hocam.
Ben
Yok, beraber değil ki.
Seçimler beraber yapılmak zorunda.
Aday kim?
Biz iki bin yirmi üçte ne seçtik hocam?
Parlamento ile Cumhurbaşkanı seçimleri beraber olmak zorunda hocam.
Tamam, o zaman beraber oldu. Dönem be, aynı döneme geldi.
Yasamız öyle hocam. Yasamız öyle.
Gelmeyebilir de. Biri beş yıldır. Mesela eskiden Cumhurbaşkanlığı yedi yılda.
Ya eskisi falan yok. Ben mi yanlış biliyorum Üstad?
Yok, şu anki yasa böyle hocam.
Şu, şu anki evet.
Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimi beraber yapılıyor.
Bir aday koyacaksın önce.
Beraber yapılıyor. Yani
Hikmetciğim o aday koyacak zaten seçim olursa da.
Ama <laughs>
Konu şu. Yani hoca diyor ki önce parlamento seçimleri yapılır. O parlamento cumhur hükümet sistemini değiştirir diyor.
Bu da çoğunluğu alacak. Ha.
ya beni
Ya
Ama ben de Hikmet
bana
as, bakın bakın arkadaşlar,
buna dair bir şey mi söyleyeceksin?
demiyor ama ben anladım da hoca anlamadı seni.
özür dilerim. Biz yanlış bir tartışma yapıyoruz. Şimdi e, siz sanıyor musunuz şu ekrandakilerin herhangi birisi ya da diğer e, parlamenter sistem isteye, istiyoruz diyen partilerin genel başkanlarının herhangi birisi gerçek anlamda parlamenter sistem istiyorlar? İstemiyorlar. Sadece bunu bunu kendilerine bir gerekçe, bir siyaset yapacak, herhangi üretecek bir şeyleri
O bir...
Ne işe yarıyor bu ki?
yok. Bir, bir, bir şeyleri yok.
Ya eyvallah o da bir tartışma konusu ama
Bunu söylüyorlar.
Ama
zaten şimdi olabilirliğini konuşmak istiyorum. Siz böyle diyorsunuz ama Cumhuriyet Halk Partisi milyonlarca insandan oy alan bir parti, taraftarları var.
Tabii.
Şimdi Özgür Özel genel başkanları konuştuğunda onun sözlerinin anlamlı olduğu kabul üzerinden hareket edecekler. Ve Özgür Özel ortaya bir formül koydu. Bu formülün ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz.
Yani o formül şöyle olması lazım onun dediği gibi.
Söylediği şu.
üç yüz altmış beş çoğunluğu alacak artı referandumla anayasayı değiştirebilir ya da dört yüz parlamenteri alması lazım. Ondan sonra değiştirebilir. On...
Yok ben Özgür Özel'i dinlediğim için ne söylediğini size söylüyorum.
He.
Özgür Özel diyor ki kazanacağız ilk seçimi diyor.
Tamam.
Alacağız diyor. Daha sonra diyor onun e, Ekrem İmamoğlu'nun içeride olmasının verdiği şevkle diyor biz dört yüz vekile ulaşacağımız bir seçim kazanacağız.
Ha bir daha iki
İşte o koyunların, bakın koyunların çalılara takılıp da
İkinci seçim anlamına geliyor.
e ben de böyle anladım.
onların yünleri, yünlerin toplanıp bir
Tamam neyse.
Ya Melih, e ben de böyle anlatmaya çalışıyorum.
şeyleri yapılma ihtimali daha yüksek.
Evet. Şimdi
Hoca anlamadı bence.
Yok anladım ya. Ben olmaz diyorum ben zaten.
neyse herkes anlıyor o zaman.
Mantıksız diyorum ben.
İkinci seçimi bir aşama kat edelim mi?
Hocam sen anlamadın ya.
Bayağı bir patinaj yaptık.
Tanrı.
Hikmet izin ver ne olur. Şimdi ikinci seçimi kazandığında dört yüz vekili alacak ve sistemi değiştirecek diyor.
Hı.
Tamam.
Yani Türkiye'nin önünde iki seçim olacak diyor Hikmet.
Evet.
Evet. Hayır sonra sistemi değiştirecek.
Evet bu ne?
Sonra da Cumhurbaşkanlığı seçimi yapıp onu getirecek bu sefer. Üç tane olacak sonra.
Yani işte o koyunların şey yapması gibi.
Hayır, o ihtimal daha yüksek.
Mantıksız. O da <laughs> evet mantıksız bir şey.
Tabii. Neyse bu da böyle kalsın. Ben dağınık kalsın bence. Benim saçım gibi.
Evet, kapat.
Ya yani şimdi bir plan varmış gibi konuşuyoruz da arkadaşlar. Ben değiştireyim konuyu yani. Biz teknik kısımda boğulmayalım. Bir plan varmış. Özgür Özel bir plan yapmış gibi konuşuyoruz. Öyle zannediyoruz. O, o vehime kapılıyoruz. Oysa bir plan falan yok. Yani öyle A planı, B planı, Z planı falan öyle bir plan yok. Plan olsa idi. Hatırlıyor musunuz? Şöyle bir şey vardı. Şöyle kırmızı renkli. Kırmızı kart diyor değil mi? Nerede kırmızı kart? Yok öyle bir şey. Boykot. Kahveciyi batıracağız, öldüreceğiz, üstüne tepineceğiz. Bir kahve dükkanı seçtiler kendilerine. Yetmez efendim, bir tane de bir tane de çayhane seçiyoruz. Bir de efendim zeytinyağı markası seçtik. Nerede boykot? Nerede? Boykot da yok. Hayatı durduracağız. Çiftçiler, traktörler nerede? O da hayat da durmadı. Ya bakın yani planlı programlı olsa bu olur mu? Dönüyoruz bu arada C H P içinde bakın operasyon derinleşiyor, halka halka büyüyor. İş dünyasındaki bazı isimlere, kocaman kocaman zenginlere değiyor, ulaşıyor. Büyük olaylar oluyor. Gerçekten skandal düzeyinde hadiseler ortaya çıkıyor. Her halkada, her dalgada da C H P'nin içinde kendi krizi büyüyor. Neden? Çünkü C H P zaten sınıfsal zeminini falan kaybetmiş durumda. Bizim karşı çıktığımız C H P, Türkiye'deki asker sivil bürokrasinin partisiydi bak ona karşı.
Hı hı.
E şimdi asker sivil bürokrasi de yok orada artık. İpten kazıktan kopma adamlar almışlar partinin yönetimini eline. Kafalarına göre bir oraya vuruyorlar, bir buraya vuruyorlar. Adamların kim olduğu da belli değil. Kim bu insanlar? Yani demin konuşuyoruz ya efendim ANAP'lı mı yok <clears throat> efendim şeyli mi Millet Partisi, Islahatçı Demokrasi Partisi, Allah rahmet eylesin <laughs> Aykut Edibali affetsin beni. <laughs> Teşbih hata olmaz. Oradan mı geldi, buradan mı geldi bunları konuşuyoruz. Adam efendim kabzımal mıydı, başka bir iş mi yapıyordu? Bak karman çorman bir dünya. Yani o bürokratik elitin temerküz ettiği C H P de değil karşımızdaki. Planları falan yok arkadaş. Konu şu. Öyle ekonomiye, ekonomiye bakarak erken seçim olsun, ülkeyi düze çıkaralım. O da bizim derdimiz. Onu da biz konuşuyoruz. Öyle bir derdi yok Özgür Özel'in. Öyle derdi olan birisi on bir milyar dolarlık anlaşma yapan Cumhurbaşkanı milyar dolarlık anlaşma yok için İtalya'ya gittiğinde aynı gün Corriere del Serra'ya Türkiye'yi şikayet eden, yerden yere vuran ve ey İtalyanlar Türkiye ile iş yapmayın diyen bir makale yazar mı yahu?
Boykot yapmadı mı? Evet.
Ya siz bu ülkenin yanında mısınız? Kimin yanındasınız kardeşim? İtalyan bile size kızıyor ya. İtalyan diyor ki ne yapıyorsunuz diyor ya. İtalyan bile kızıyor size. Bak bırak artık Türkiye'nin kızmasını. Yani niyeti bu olan, niyeti gerçekten halkı düze çıkarmak, ekmek yemek, ekmek yedirmek olan zaten bunu yapmaz. Koşa koşa Özgür Bey nereye gitti arkadaşlar? İngiltere'ye gitti.
İngiliz kameraların karşısına geçti. Neredesiniz ey özgür dünya? Ey demokratlar neredesiniz? Bu Erdoğan'a bir tokat atın. Türkiye'ye bir şaplak vurun. Bak böyle böyle. Niye? Konu ne? Efendim bir belediyede yolsuzluk soruşturması var. Ya bir bekle abi, soluklan. Bir zahmet dur bakalım.
Ya öyle demiyor, yolsuzluk demiyor.
Bismillah dur bakayım bir çekil bakayım kenara.
Başka türlü anlatıyor.
E, yolsuzluk çıkarsa ne yapacaksın? Ne anlatacaksın İngilizlere? İngilizler sana sormayacak mı bunu? İngiliz uyanıktır kardeşim. Senin ağzından çıkanı not eder, onun da hesabını senden alır. Starmer der ki, hayırdır kardeşler ya, sen geldin bize böyle konuştun da bak ne çıktı?
Ağızlarını da açmadılar zaten.
Bunları senin önüne fatura diye koyarlar. Belki de bir fatura var, onu ödemeye çalışıyorsun. Bak bir de öyle bir şey geliyor aklıma. Belki de büyük bir fatura var, onun ödemesi peşindesin. Onun
Ama asıl
Belki de ek
için biz plan varmış gibi konuşuyoruz da o iş öyle değil yani.
unuttukları hay az, as, asıl unuttukları bir şey var ki burada e, iktidara Türk milleti karar veriyor. Sen birine bir, birine şikayet edeceksen Türk milletine şikayet etmen lazım.
Ha bravo. Bravo.
Gidip de efendim e, İngilizlerden ya da işte e, herhangi bir dış dünyadan e, yardım, medet umarsan bu millet onu not eder. Asıl not ed- edeceği milletin odur.
Şunu yapmaya çalışmıyor mu Özgür Özel? Dışarıdan boğun Türkiye'yi diyor ve seçime uygun koşullar oluşsun. Bu solcuların çelişkiler keskinleşsin teorisi var ya, hani hayat o kadar çekilmez bir hale gelsin ki devrim istesin kitleler ve
Ha?
Evet.
ya da C H P yönelsin. Yani Özgür Özel'in istediği bu. Türkiye'ye ambargo koyun.
O ülkede, o ülkede bakın inanın o ülkede Türkiye Cumhuriyeti Devleti değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, ne millet sahip çıkar. Birçok yerde gördük. Yani evet zaman zaman kitlesel olaylar oldu ancak çok yaygınlaşmadı ve millet evlatlarını oralardan çektiler. Yakın zamanda Gezi oldu. Saraçhane'de üç beş kişi gitti. Ancak da seksen dönemine efendim altmış sekiz kuşağına gidelim. Çok küçük bir azınlıktı. Keşke efendim orada e, binlerce e, efendim vatan evladını e, kaybetmeseydik soldan da sağdan da. Ancak oyuna gelenlerin sayısı da oldukça azdı. Bunu da unutmayalım. Ondan sonraki süreçte o devrim yapacağını efendim e, efendim lanse edenler, öyle e, öne çıkanların aldıkları oylar ortada ve nihayetinde bu milleti doğru okuyup bu milletin eks, ekseriyetinin nerede olduğunu görmek lazım.
Evet.
Aşırılıklardan kaçan efendim mutedil bir e, milliyetçi muhafazakar bir kitlesi var ağırlıklı olarak ve e, buna göre de oy verme davranışı devam ediyor.
Evet. Yani o devrim hikayesiyle zaten iktidarın alındığı öyle bir örnek mi var? Dünya üzerinde var mı böyle bir şey Hikmet? Ne, ne, nerede var bu?
Yok ya, bir de bir de açlıkla terbiye ederek halkı yani.
yok tabii ki ama bence çok da bununla bağlantılı olarak biraz önce aslında biz tam program girişinde Hilmi orada anlatırken bir espri yaptın. Yani yaptık daha doğrusu. Ee, Hilmi Daşdemir şeyden bahsetti. Yani şu ana kadar gelişmeler görünürde o ki Özgür Özel'e yarıyor.
Evet.
Ya, şansı oluyor, biraz yardım falan filan. Ben de gelişine çakıyor dedim. Bir espri yaptık. Gaffar Yakınca'ya destek olarak çok aynı fikirde olduğumu söylemek istiyorum şu konuda. Biz burada tartışıyoruz ya. Özgür Özel'e mi yarıyor, Mansur'a mı yarıyor, kim arkaya atılıyor, kim çıkar falan filan diye. Fakat bir şey ıskalıyoruz gibi geliyor bana.
E, demin ki o, o metaforlar gerçek yaşandı bu ülkede. Yani bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde Mansur Yavaş'ın köken olarak nereden olduğu, Özgür'ün hiç kimse hiçbir şeye baktığı yok arkadaş. Ben bir şey gördüm. Mesela hala Ekrem İmamoğlu içeride. Çok kalın bir dosya var. Gün be gün aşağı doğru kokular daha da büyümeye başladı.
Evet.
Belli ki olay, ben öyle inanıyorum. Bu bir öngörü olarak herkese yayılacak. Hatta en büyük zarardan bir tanesi de Özgür Özel olacak.
Ha bundan bu soruşturma sonucundan o da etkilenir diyor.
Tabii önce Özgür Özel gidecek bu işin işte. Oraya çünkü şaibeli kurultaydan tut, iş adamlarına kadar, sıvacıdan tut, şoföre kadar. Bahçıvan, şoför hepsi.
Siyasi sorumluluğu var ya.
Şimdi heh,
Bir sürü siyasi sorumluluğu var.
Ama hiç kabul edilmiyor ya.
siyasi sorumluluktan bahsediyorsun.
Tabii siyasi sorumluluğu var.
Bakın bütün bunlar bunu kamuflajında yapıldı.
Doğru.
Şu demek istiyorum. İster Ekrem olur, ister Özgür, ister Mansur, ister Abuzittin Müslüm Sek. C H P için fark eden bir şey yok Melih Altınok.
Evet.
Ama buradan şu çıkıyor ortaya. Biz neyi tartışıyoruz? Hakikaten komedi ama. Espri değil. Adam öyle bir gündeme bir şey atıyor ki Gaffar çok doğru söylüyor. Strateji yok. Şu ifadeyi kullandı Fatih Altaylı'ya. Diyor ki biz diyor güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönüş yapacağız.
Evet. İşte onu diyorum.
Hayda.
O nasıl mümkün olacak?
Hocam bak ama bak biz Ali Sarıkaya diyarını konuşuyoruz.
E ne yapalım Hikmet? Konu bu. Konuşacağız. <laughs> Yani şimdi konuşmayalım.
Ya, hayır, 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 yok, hayır, konuşalım.
Ben anlamadım ki. Onu konuşmayalım. Asıl mesele bu diye.
Hayır, tabii konuşalım da yani tabanı bu şekilde oyalayabiliyorsun.
Konuşacağız tabii yani.
Tabana bunu veriyorsun.
Eyvallah.
Bu yetiyor.
Yok, vehime kapılıyoruz diyor. Yani o da
Ama şimdi haklısınız.
Bu
onu söylüyor.
Ben tabii ki ben de yoksa katılırım Hikmet'e.
yetiyor ama. Yani yetiyor.
Hikmet yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi'ni takip ediyor.
Tuvaletler yine oy verir.
Sonuçları da görüyor. Gene sonuç farklı olmayacak diyor ama ne olursa olsun böyle de bir gündem var.
Bak beni aday göstersinler.
Kusura bakmayın, konuşacağız.
İddialı söyleyeyim mi? Aday beni göstersin Hikmet Genç olarak. Yüzde bir az ay alırım. Ama oy alırım.
Daha çok olur.